Mitral kapak sol ventrikül ile sol atrium arasındaki kapak, atrioventriküler bir kapak. İki tane yaprakçığı var ama bunun dışında mitral kapak kompleksini oluşturan yapılar, mitral e, yaprakçıkların yapıştığı anulus bölgesi, mitral kapak uçlarına yapışan korda tendinealar, papiller kaslar ve e, mitral kapağın birbirine komşu olduğu anulusa yapıştığı bölümler olan komissürler tüm, tüm bu mitral kapak e, aparatusunu oluşturur. Mitral kapak alanı normalde dört ile beş santimetre kare e, civarında. Bu alan normal bir atım hacminin sol atriumdan sol ventriküle e, önemli bir basınç farkı olmadan, yani sol atriumda önemli bir basınç artışı olmadan aktarılmasına imkan sağlar. İşte herhangi bir e, patofizyolojik mekanizmaya bağlı olarak mitral kapağın alanı azaldığında mitral darlık gelişir. Yani mitral kapağının iyi açılamaması söz konusu mitral darlığında. Mitral darlık ilerledikçe atım hacmini korumak için sol atrium basıncında artış olur. Yani şöyle düşünürsek eğer, sol atriumun kanı sol ventriküle geçirirken karşılaştığı engel, mitral darlığı engeli arttıkça sol atrium içerisindeki kanı sol ventriküle geçirebilmek için basıncını artırmak zorunda. Ve bu basınç da esas olarak aslında sağ kalp tarafından oluşturulur ve mitral darlığının klinik belirtilerinin önemli bir bölümünü aslında pulmoner arter ve pulmoner venöz basınçlardaki artış oluşturur. Patofizyolojisine bakacak olursak mitral darlığının, romatizmal kalp hastalığında mitral kapağı etkileyen otoimmün inflamasyon, kapak yaprakçıklarının kalınlaşmasına ve komissürlerin birbirine yapışmasına sebep olur. Komissürleri gösterecek olursak şu mitral ön lifleti, bu da mitralin arka kapağı. İşte şu birleştikleri, anulusa birleştikleri bölüm komissürleri oluşturuyor ve mitral darlığında, romatizmaya bağlı gelişen mitral darlığında hem kapakların uçlarından hem de bu komissürlerden hastalık başlıyor ve bu komissürlerde füzyon, yani yapışma ve birleşme oluşuyor ve dolayısıyla da e, kapağın açılımı kısıtlanıyor. Ve böyle sanki bir balık ağzına benziyor kapak e, açılırken bu füzyon sebebiyle.
Zamanla mitral darlığı kötüleşiyor. Bu e, tabii ki bu kötüleşme var olan sinsi bir romatizmal süreçten mi yoksa bu oluşan yüksek basınç ve türbülansa bağlı olarak e, kapağın ilerleyici hasarından mı kaynaklanıyor bilinmiyor ama muhtemelen her ikisi de mitral darlığının yavaş yavaş ilerleyen sürecine katkıda bulunuyor. Zamanla mitral darlık kötüleştikçe, yani mitral kapak alanı daha da azaldıkça sol atrium ve sol ventrikül arasındaki basınç farkı artıyor. Biraz önce de söylediğimiz gibi şu normal bir mitral kapak, burası sol atrium, burası da sol ventrikül, aorta burada. Bu ise mitrali daralmış bir hasta. Bakın mitral kapağın açılımı buna göre ne kadar kısıtlı. Bu normal açılan bir mitral kapak, bu da artık daralmış, açılımı belirgin kısıtlı olan bir mitral kapak. İşte bu darlık arttıkça, yani mitral kapak iyice daraldıkça kapak boyunca atılan kardiyak output korumak için aslında sağ basınçlar da artıyor. Egzersiz sırasında ise bu kardiyak ihtiyaç tabii ki artıyor egzersiz sırasında ve kardiyak output'taki artış ve mitral kapaktan geçen kan akımının artmasıyla aslında bu sol atrium ile sol ventrikül arasındaki basınç farkı katlanarak büyüyor. Çünkü akımın hızındaki artış bu Bernoulli denklemine göre akımın hızının karesiyle oranlı olduğu için akım eğer iki katına çıkıyor ise aradaki basınç gradiyenti de dört katına çıkıyor ve akciğer ve sol atrium basınçlarındaki bu büyük artış mitral darlığında görülen egzersizle ilişkili semptomlardan sorumlu oluyor. Etiyolojiye bakacak olursak mitral darlığı hastalarının neredeyse yüzde doksan sekizinde sebep geçirilmiş akut romatizmal ateş. Mitral darlığının en yaygın sebebi, yani mitral darlığı dediğimizde aklımıza mutlaka romatizmal kapak hastalığı gelmeli. Romatizmal kapak hastalığı kadınlarda erkeklere göre daha sık görülüyor. Ee, yeni teşhis edilen bir mitral darlığı hastasına e, sorduğumuzda aslında yaklaşık yüzde ellisinde çocukluk döneminde geçirilen bir romatizmal ateş öyküsü bulunmuyor.
Antibiyotiklerin ortaya çıkmasıyla birlikte aslında romatizmal kalp hastalığının bu birincil sebebi olan streptokoksik farenjitin agresif tedavisi sayesinde gelişmiş ülkelerde mitral darlığı olguları önemli ölçüde azalmış durumda. Akut romatizmal ateş A grubu beta hemolitik streptokokların enfeksiyonlarının geç dönemde ortaya çıkan aslında iltihapsız bir seke, sekeli. Streptokoksik farenks enfeksiyonu sonrasında hastaların yüzde birinden daha azında akut romatizmal ateş gelişir ve bunların arasında da hassas olan insanlarda kendi dokularına karşı çapraz reaksiyon gösteren bu streptokok, streptokoklara karşı geliştirilmiş antibiyotik e, hastanın kendi dokularıyla moleküler benzerliği olduğu için streptokok e, antijenlerinin bir otoimmün reaksiyon sonucu oluştuğu düşünülmektedir. Ama aslında akut romatizmal ateşteki bu etkilenmenin mekanizması hala e, gizemini koruyor, tam olarak aydınlatılabilmiş değil. Diğer sebeplere bakacak olursak söylediğimiz gibi Roma, e, mitral darlığı deyince aklımıza mutlaka e, romatizmal kapak hastalığı gelmeli ama bunun dışında başka sebepler de var. Örneğin mitral anulusunun yoğun kalsifikasyonu mitral darlığı oluşturabilir. E, radyoterapi görmüş hastalarda on ila yirmi yıl sonra e, radyasyona bağlı kapak hastalığı gelişebilir ve diğer kapak hastalıklarıyla birlikte olabilir. Konjenital nedenler de var mitral darlığına sebep olan. Örneğin e, çift orifisli mitral kapak, paraşüt kapak ya da mitral kapakların konjenital olarak komissürlerin füzyone olması gibi sebepler de konjenital sebepler arasında sayılabilir. Ayrıca nadir görülen mukopolisakkarit birikimi, Fabry hastalığı, endomiyokardiyal fibrozis, S L, romatoid artrit, metiserjit tedavisi gibi çok çeşitli durumlarda da e, mitral darlığı görülebilmektedir. Bunların dışında bir de mitral darlığını taklit edebilen durumlar var. Örneğin e, sol atriumun benign bir tümörü olan ve interatriyal septuma bir sap aracılığıyla bağlanmış olan sol atriyal miksomalarda bu tümöral yapı diastolde mitral kapak orifisini oblitere ettiği için geçici olarak sanki mitral darlığı bulguları varmış gibi e, hastada bulabiliriz, yani taklit edebilir. Yine sol atriumun içerisinde var olan e, top şeklinde hareketli trombüslerde mitral darlığını taklit edebilir.
Mitral kapakta, özellikle ön kapakta oluşmuş, yine mantar enfeksiyonlarına bağlı oluşan büyük vejetasyonlarda kapak orifisini oblitere ederek sanki mitral darlığı varmış gibi e, klinik oluşturabilirler. E, bu tür mitral darlığını e, taklit edebilen e, durumlar var. Yine bir başka durum, e, cor triatriatum sinister'de de pulmoner venler e, sol atriumun içerisinde bir membran ile ayrılmış boşluğa açılırlar ve bu membran üzerindeki perfore bölümden pulmoner venlerden gelen kan akımı geçerek sol atriumun diğer bölümüne geçer ve e, sanki mitral darlığını taklit edebilir ve e, ayırıcı tanıda, e, özellikle ekokardiyografide e, ayırıcı tanıda mitral darlığı ile karışabilen durumlar arasında. Yine bu sol atrium e, miksomaları tek başına soliter olarak bulunabildiği gibi e, Carney kompleksi dediğimiz e, pigmentli deri, mukoza lezyonları ve çoklu endokrin tümörleri ile e, birlikte bulunabilir bu miksomalarda. Evet, e, ama şunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Mitral darlığının en önemli sebebi e, romatizmal ateş. E, bir de Austin Flint üfürümünden söz etmek istiyorum. Aslında ciddi e, mitral yetersizliği, şey, aort yetersizliği hastalarında e, aort kapağından sol ventriküle doğru kaçan kan mitral kapağına doğru yönelik olduğunda aslında şu görüntüde çok daha iyi hayal edebiliriz. Bakın, aort kapağından sol ventriküle doğru kaçan kan aort yetersizliğini oluşur. Eğer bu kan mitral kapağına doğru olursa bu jet akım diastolde mitral kapağın açılımını birazcık kısıtlayabilir ve e, sanki relatif olarak mitral darlığı varmış gibi bir üfürüme sebep olabilir. Buna da e, Austin Flint e, üfürümü e, diyoruz. Bu da akılda olmalı. Semptomlarına bakacak olursak aslında erken evre mitral darlığı hastaları genellikle asemptomatiktir. Mitral kapak alanı aktivite sırasında kalp debisini korumak için pulmoner ve sol atrium basınçta büyük artışlar gerektirecek kadar azaldığında artık semptomlar ortaya çıkar. İleri evre semptomlar arasında nefes darlığı, yorgunluk, egzersiz intoleransı ve sağ kalp yetmezliğinin başlangıcıyla birlikte aslında P N D ve ortopne bulunur. E, Mitral darlığı semptomları anemi, tirotoksikoz ve gebelik gibi kalp debisini artıran Bu eşlik eden durumlar taraf, durumlar varlığında şiddetlenir. Orta ve şiddetli mitral darlığı olan hastalarda kronik olarak artan sol atrium basınçları nedeniyle bir dereceye kadar sol atriyal genişleme görülür. Bu da hastalarda atriyal fibrilasyon olasılığını artırır. Hatırlayacak olursak atriyal fibrilasyonda atriumların kasılması ortadan kalkıyor. Çok yüksek hızda atriumlar titreşiyor gibi düşünebiliriz. Mitral darlığında sol atriumun kasılması ve hele egzersiz sırasında sol atriumun kasılması sol ventrikül doluşunun yüzde yirmisine katkıda bulunur ve taşikardi sırasında diastolik doluş süresi azalır. Buna bağlı olarak da eğer ventrikül hızı yüksek ise ve atriyal kasılmanın ortadan kalktığı bir atriyal fibrilasyon var ise hastada bu çarpıntı, yorgunluk, nefes darlığı, baş dönmesi hatta bayılma ile birlikte kalp debisinde önemli bir azalmaya yol açabilir. Yani mitral darlığında zaten diastolde sol ventrikülün doluşu kısıtlı. Bir de buna e, atriyal fibrilasyonda atriyal katkının ortadan kalkması artı eğer ventrikül hızı çok hızlı ise diastolik sürenin de kısalması eklenirse sol ventrikülün doluşunun belirgin ölçüde bozulacağını düşünebiliriz. Aslında atriyal fibrilasyon yokken bile mitral darlığı hastalarında sol atriumda e, staz sebebiyle e, spontan ekokontrast ve apendikste, sol atrium apendiksinde trombüs oluşumu riski artabilir. Bu da e, sistemik tromboembolik olaylara sebep olabilir. Bu sol atrium ve sol atrium apendiksindeki trombüs, e, trombüsten kopan bir parça herhangi bir arteriyel sisteme gittiğinde işte stroke, inme yapabilir, e, embolik bir e, miyokard infarktüsüne sebep olabilir. Eğer e, bağırsakların e, arterini tıkamış ise akut mezenter iskemi ya da infarktüse sebep olabilir. Ya da örneğin e, parmaklara, parmakları besleyen arterlere gitmişse de dijital iskemi gibi tromboembolik olaylara sebep olabilir. Yani mitral darlığında e, atriyal fibrilasyon olmasa bile bu sistemik tromboembolik olaylara bir yatkınlık olduğunu söyleyebiliriz. E, günümüzde daha az yaygın olan belirtiler arasında e, var olan belirtiler aslında ileri kapak hastalığı durumunda görüyoruz. Örneğin bronşiyal venin ani yırtılması sebebiyle hemoptizi meydana gelebilir. Buna pulmoner apopleksi denir.
Büyük ölçüde genişlemiş sol atrium eğer sol rekürren laringeal sinire bası yaparsa Ortner sendromu meydana gelebilir. Bu da ses kısıklığına yol açabilir. Şiddetli pulmoner hipertansiyon ile birlikte sağ ventriküler iskemiye bağlı olarak hastalar göğüs ağrısı tarif edebilir. Yine sağ kalp yetmezliğine bağlı olarak da hepatomegali, periferik ödem, asit gibi bulgular ortaya çıkabilir. Hepatomegali sebebiyle de hastalarda sağ üst kadran ağrısı bulunabilir. Fizik muayeneye bakacak olursak oskültasyon bulgularına geçmeden önce aslında e, jugüler venöz pulsasyonda eğer pulmoner hipertansiyon gelişmiş ise hastada buna bağlı belirtiler görebiliriz. İşte artmış e, pulmoner arter basıncı sebebiyle sağ, e, güçlü sağ atriyal kasılma belirgin bir A dalgasına sebep olabilir. Yine pulmoner hipertansiyona bağlı olarak eğer triküspit yetersizliği gelişmiş ise de bu da e, V dalgasının daha belirgin olmasına sebep olabilir. Facies mitrale dediğimiz e, yüz görünümünü, mitral yüz görünümünü aslında günümüzde e, daha az görüyoruz ve e, çok da mitral darlığı için e, spesifik değil, ender görülüyor ama mitral darlığı için spesifik değil. Düşük, kronik düşük kardiyak output ve sistemik vazokonstrüksiyona sebep olan herhangi bir durumda görebiliriz. E, Bu, pembe yanak, mor dudak olarak tarif edebiliriz bu görüntüyü. Oskültasyon bulgularına bakacak olursak mitral darlığı üfürümü doğal olarak diastolik bir üfürüm. Çünkü mitral kapağın açılması diastolik, diastol sürecinde olan bir kapak hareketi ve açılmasının kısıtlı olmasıyla diastolik bir üfürüm duyulur ve mitral darlığının üfürümü mitral açılma sesinden sonra oluşur. Mid diastolik bir üfürüm ve diastolün sonlarına doğru atriumun kasılmasıyla birlikte presistolik bir şiddetlenme görülür e, diastolik üfürümde. Mitral açılma sesi mitral kapağına, e, şey ikinci kalp sesine ne kadar yakın ise o mitral e, darlığın o ölçüde e, ciddi olduğunu düşünebiliriz. Çünkü bu sol atrium basıncının çok daha fazla artmasıyla oluşur. Sol atrium basıncı ne kadar yüksekse mitral kapak o kadar erken açılacak ve mitral açılma sesi de ikinci kalp sesine daha yakın duyulacak ve Üfürümün süresi de aslında mitral darlığı, mitral darlığının ciddiyeti konusunda bize bilgi verebilir. E, üfürüm ne kadar uzun süreli ise bu sol atrium basıncının bu uzun süre içerisinde hala sol ventrikül basıncından yüksek olduğunu bize göstereceği için yine ciddi, şiddetli e, mitral yetersiz, mitral darlığını bize e, düşündürebilir. Yani e, ikinci kalp sesine yakın e, mitral açılma sesi ve mitral yetersizliğinin diastolik üfürümünün uzun sürmesi mitral darlığının ciddi olduğunu düşündürür. Bir başka e, mitral darlığında e, oskültasyon bulgusu birinci kalp sesinin daha sertleşmiş olması. Eğer mitral darlığı çok çok ilerlemiş ise bu kez sessiz mitral darlığı dediğimiz daha yumuşak S birin duyulduğu bir e, oskültasyon bulgusu ile karşılaşabiliriz. Neden birinci kalp sesi daha sert mitral darlığında? Mitral kapağın diastol boyunca tümüyle açık kalmasına bu yüksek olan e, sol atrium basıncı ve artmış olan transmitral basınç gradiyenti mitral kapağın tüm diastol boyunca tamamen açık kalmasına ve yalnızca sistol başlangıcında kapanmasına sebep olur. Bu da birinci kalp sesinin sert duyulmasına sebep olur. İleri stenozda ise mitral kapağın hareketi son derece kısıtlıdır. Bu durumda da sessiz mitral darlığı dediğimiz oskültasyon bulgularını duyarız. Bu durumda da S bir daha sertliği azalır. Eğer hastada pulmoner hipertansiyon gelişmiş ise ikinci kalp sesinin P iki komponentini daha şiddetli olarak duyarız. Bu da pulmoner hipertansiyonu düşündürür. Yine pulmoner hipertansiyona bağlı olarak eğer hastada pulmoner yetersizlik gelişmiş ise bunu da pulmoner odakta pulmoner yetersizlik üfürümü olarak diastolde duyabiliriz. Bu da özel bir isimle anılıyor, Graham Steell üfürümü olarak. Sol, sol ventrikülün S üç sesi, yani erken diastolde birdenbire sol ventrikülün dolmasına bağlı olarak oluşan ses mitral darlığında neredeyse hiç duyulmaz sol ventriküle ait S üç sesi. Mitral açılma sesi önemli ölçüde artan sol atrium ile sol ventrikül arasındaki basınç farkı mitral kapak yaprakçıklarını aniden gerdiği için ve sol ventriküle doğru kapaklar kubbeleştiği için bu bir açılma sesine sebep olur. Mitral e, açılma sesinin de oluşum mekanizması bu şekilde. E, apex üzerinde bazen ender olarak S bir sesini palpe edebiliriz. Bu mitral darlığı için oldukça patognomonik, patognomoniktir.
Hastaları sol lateral e, yat, e, sol lateral pozisyonda iken e, dinlediğimizde apex bölgesinde nadir de olsa diastolik bir titreşim hissedebiliriz. Tabii bütün kapak hastalıklarında olduğu gibi mitral darlığında da asıl tanıyı e, transözofagiyal ve trans, e, transtorasik ve transözofagiyal ekokardiyografi ile koyuyoruz. Transtorasik ekokardiyografi e, neredeyse bütün hastalara kolaylıkla yaptığımız göğüsten uygulanan ultrasonik bir e, inceleme yöntemi. Burada hem Doppler özelliğinden hem de diğer ultrasonografik özelliklerden yararlanarak mitral darlığına ait neredeyse bütün bulguları tespit etmemiz mümkün. Birinci yaklaşım yani e, mitral darlığı hastasında e, ekokardiyografi ile değerlendirmek. Romatizmal kapak hastalığına bağlı olarak mitral kapak uçları kalsifiye olur, kalınlaşır ve e, bu ön mitral kapak neredeyse böyle bir e, hokey sopası, sopası gibi e, görünür. Şu şekilde hokey sopası gibi görünür. Arka e, kapağın açılımı ise belirgin, kısıtlı gördüğümüz gibi. Biraz önce de söylediğimiz gibi bu dar olan kapak sol atrium basıncını artırdığı için sol atrium ile sol ventrikül arasında sol atrium ile sol ventrikül arasında bir basınç artışı söz konusu olur. İşte biz bu basınç artışını Doppler ekokardiyografi ile tespit edebiliriz ve Bernoulli denklemi ile de bu basınç farkını hesaplayabiliriz. Yani mitral darlığı ne kadar ciddi ise sol atrium ile sol ventrikül arasında ölçeceğim, ölçeceğimiz basınç gradiyenti de o ölçüde fazla olacaktır. Yine ekokardiyografi ile hem böyle planimetrik yöntem ile kapak alanını ölçmek mümkün olduğu gibi Doppler incelemesinde de e, pressure half time dediğimiz basınç yarılanması formülüyle de mitral kapak alanını hesaplamamız mümkün. Yine Bernoulli denklemini kullanarak e, pulmoner arter basıncını triküspit yetersizliği üzerinden ya da pulmoner yetersizlik üzerinden hesaplayabiliriz. Bu da bize mitral darlığının ciddiyeti konusunda bilgi verecektir. Şu normal açılan bir mitral kapak, bu ise ekokardiyografide daralmış, açılımı belirgin kısıtlanmış, özellikle uç bölgelerde kalın, kalsifik bir mitral darlığını göstermektedir.
E, iki bin yirmideki A C C A H A kılavuzu aslında diğer kapak hastalıklarında olduğu gibi mitral kapak hastalığında, e, kapağın anatomisi, kapağın hemodinamisi ve kapak darlığının hemodinamik sonuçları ve semptomların varlığına ya da yokluğuna göre dört farklı aşamada değerlendirmiş. Buna göre, e, evre A'da mitral darlığı riski var. Yani örneğin mitral kapak çok hafif doming yaparak açılıyor olabilir. E, bu durumda evre A herhangi bir, e, semptomu ya da fizik muayene bulgusu yok. Evre B'de ise progresif bir mitral darlığı söz konusu ama henüz ciddi aşamada değil mitral darlığı ve mitral kapak alanı bir buçuk santimetre karenin üzerinde. E, çok da önemli semptom olmasını bu aşamada beklemiyoruz. Evre C ise artık mitral darlığının ciddi olduğu, yani mitral kapak alanının bir buçuk santimetre karenin altına indiği, sol atrium ile sol ventrikül arasındaki basınç gradient, ortalama basınç gradiyentinin on milimetre civarının üzerine çıktığı ama hastaların hala asemptomatik olduğu, e, grubu temsil eder. Artık evre, e, D'de ise, e, evre, e, C ile aynı ciddi mitral darlığı söz konusu. Yani mitral kapak alanı bir buçuk santimetre kareden daha küçük, e, transmitral ortalama gradient on milimetre civadan daha yüksek, pulmoner hipertansiyon gelişmiş hastada evre C'den farklı olarak hastalar bu aşamada artık semptomatik hale gelmişlerdir ve, e, yakınmalar söyle, söylerler. İşte dispne olabilir, P N D, ortopne olabilir. E, eğer sağ kalp yetmezliği gelişmiş ise sağ kalp yetmezliği bulguları, halsizlik, yorgunluk görülebilir. Diğer tanı yöntemlerine bakacak olursak aslında kardiyak kateterizasyon neredeyse hiç kullanmıyoruz, e, mitral darlığının tanısında. Ancak ekokardiyografinin sonuçsuz ya da belirsiz kaldığı ya da hastanın yakınmaları ile diğer, e, tanı yöntemleri arasında bir uyumsuzluk olması durumunda, e, kardiyak kateterizasyona başvuruyoruz. Bir de mitral balon valvüloplasti öncesi ve sonrasında, e, mitral kapak, e, yanıtını değerlendirmek açısından balon valvüloplastiye yine kardiyak kateterizasyonu kullanabiliriz. E, elektrokardiyografi hastalığın erken dönemlerinde genellikle normal.
En sık görülen bulgu sol atriumun genişlemesi, P mitrale olarak adlandırılır. Ancak hastada atriyal fibrilasyon gelişirse bu hastada olduğu gibi artık P dalgalarını görmek mümkün olmaz ve Q R S'ler de aralıkları da birbirine eşit değildir. Atriyal fibrilasyonlu olan bir hastayı gösteriyor bu E K G. Telekardiyografide ise bu hastada olduğu gibi eğer sol atrium çok büyük ise burada çift kontur dediğimiz çok sık görmediğimiz bir bulgu. Hem sağ atrium hem sol atriumun kenar kontürlerini görebiliriz. Bu hastada sağ plevral boşlukta artık plevral sıvı birikmiş, bronkovasküler dallanmada artış var. Bu hastanın aynı zamanda ciddi triküspit yetersizliği olan bir hasta bu hasta. E, kardiyotorasik oranı da belirgin artmış bu hastanın. Yine E K G'de söylemeyi unuttum. Ee, sağ aks deviyasyonu ve pulmoner hipertansiyona bağlı olarak da sağ ventrikül hipertrofisi bulguları da bulunabilir. Bu hasta atriyal fibrilasyon, sağ aks ve pulmoner hipertansiyona bağlı olarak da sağ ventrikül hipertrofisi bulguları var. Saf mitral darlığı hastalarında e, sol ventrikül hipertrofisi gelişmesini, sol ventrikül boyutlarının büyümesini beklemeyiz. E, bununla uyumlu olan bulguları da E K G'de görmeyi beklemeyiz.